Swift ile mobil uygulama geliştirme derslerinde protokol kullanımı ile devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde extension konusundan bahsetmiştik. Swift protocol oriented bir dildir. Biz de bu videomuzda protokol kavramını inceleyeceğiz. Protokol nedir? Tüm yazılım dillerinde inheritance, miras alma kavramı vardır. Nesne yönelimli programlama dillerinin en önemli kavramlarından birisi inheritance, yani miras alma kavramıdır. Gerçek hayattan örnek verecek olursak halk dilinde ben annemin göz rengini almışım deriz. Ancak tıp dilinde ise siz annenizden kalıtımsal olarak göz rengini almışsınızdır. Nesne yönelimli programlama dillerinde de miras alma kavramı rolü de aynen bu şekildedir. Diğer gelişmiş dillerde protokol interface olarak geçer ve değişken fonksiyonun gövdesi yazılmaz, sadece belirtilir. Xcode programını açalım. Örnek üzerinden detaylı bir şekilde inceleyelim. Yeni bir proje oluşturuyorum. 28 protokol diyorum. Projeyi oluşturdum. View Controller'ımı açtım. Ve bir tane protokol yazalım. Adı VIP olsun. Bir tane name alsın, isim. Null gelebilir. Ve bir de get yazalım. Aynı şekilde yaşını da alalım. Age yazalım. Yaşı da integer olsun. Opsiyonel olsun. Daha sonra iki tane de fonksiyon yazalım. Bu da bize name'i getirsin ve bir tane de yaşı getirsin. Protokolümü tanımladım. Şimdi bunu kullanabileceğim bir class yazalım. Class'ımız da user olsun. Super class'ı VIP olsun. Yani VIP'ten miras alsın. Daha sonra var name aynı şekilde string, var age, Otomatik olarak zaten editör bize miras aldığımız için getiriyor. Boş bir init yazıyorum. Daha sonra bir de iki parametremizi alan init yazalım. Init name string opsiyonel, init yaş integer opsiyonel. Yukarıdaki name eşittir init name'e. Daha sonra age eşittir init age'e. Initlerimi yazdım. Son olarak iki tane de fonksiyonumuzu yazalım. Name getter, şöyle yeniden yazayım. Name getter dedim. Otomatik olarak yazdı. Burada bize name'i yazdıracağız. Aynı şekilde age'i de yazalım. Print age. Tanımlamalarımı yaptım. Bir tane class tanımladım. İki tane değişkeni var. İsmi ve yaşı. Daha sonra iki tane de fonksiyonum var. Bu da yukarıdaki VIP protokolünden miras aldı. Bir tane de fonksiyon yazacağım. Bu da bize ismi ve yaşı çağırsın. Buna da get diyelim. Parametre olarak da protokol alsın. Tipi de VIP zaten. Protokolün VIP'i. Süslü parantez açtım, kapattım. P nokta name aynı şekilde P nokta age. ViewDidLoad'a geliyorum. Var obje eşittir user boş init değil parametre alana name gönderiyorum. Çağdaş. Yaş gönderiyorum. 30.
Instance'ımı oluşturdum. Obje değişkenimi attım. Burada bir değer değiştirmeyeceğim. Bunu let olarak tanımlayalım. Ve şimdi fonksiyonumuzu çağıralım. Get dedim. İçine vip istiyor. Objeyi verdim. Herhangi bir hatamız yok. Projeyi build ediyorum ve çalıştırıyorum. Bakalım bize name'i ve yaşı yazdıracak mı? Birlikte çıktıya bakalım. Evet, sonuçta da gördüğümüz gibi yaşı ve ismi yazdırmış olduk protokol kullanarak. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.